Evet, oynadığımız oyunu, bölümlerini onu tartışabiliriz. Fakat bence en önemli şey içeride Hatay maçından sonra çok zorlu bir kupayı oynadık, Fenerbahçe maçı ve 50 dakika 10 kişi oynadık. Bu bakımdan çok önemli. Ondan önce Covid'li, pozitifli ve sakat oyuncularımız vardı. Fenerbahçe maçında da bir kırmızı kart. Abdulkadir Parmak sakatlandı. Mane pozitif çıktı. Yani hem böyle yoğun bir maç oynuyoruz. 3 oyuncu daha kaybediyoruz. 3 gün sonra da Galatasaray maçına çıkıyoruz. Bunu yani büyük kulüpler de kaldıramaz. Biz buradan ya hasarsız veya skoru alıp gitme o kadar kolay olmuyor. Nihayetinde de Emrah ısınırken çıkmak zorunda kaldı. Kadrodan çıkardık. Emrah da hep bunlar bir önceki oynadığın Fenerbahçe maçının işte daha önce Hatay, Fenerbahçe, 3 gün sonra buradaki maç. Ne oldu? Kayseri'de bıraktığımız oyuncuları çağırdık. Ne kadar mesela Gavranovic'i dışarıda beklettim. Oyuna soktuğumuzda da bazı oyuncuların fiziksel hastalığının kendilerinde ne kadar etki yarattığını bir koçun görmesi lazım. İşte biz de görüyoruz. Normalde şimdi onlar iyi fit olsa, sağlıklı olsa aynı şey Mane için veya Thiam geldi. Hafif bir ter idmanında ben oynayamam dedi. 4 gündür uyumuyorum dedi. Şimdi bunlar önemli şeyler. Bu oyuncularımız da fiziksel olarak hazır olsaydı, hastalık geçirmeselerdi belki oyunu biraz daha güzelleştirip 1-0'dan sonra 2'yi bulabilirdik veya ilk devrede yapabilirdik. Ben kendi oyunumuza bakıyorum. Evet, yediğimiz gol olabilir, olmayabilir son dakikalar ama nihayetinde Galatasaray'ın psikolojik ve ligdeki puan açısından bulunduğu duruma bakarsanız taraftar doldurmuş. Önemli bir puan deplasmanda. Çünkü onlar da bir çıkış arıyor. Dolayısıyla oynadığımız maçı hem Fenerbahçe'yi hem bu maçı, özellikle Galatasaray maçını kendi aramızda kritik edeceğiz. Hafta sonu daha iyisini nasıl yapabiliriz? Daha iyi 11'i nasıl çıkarabiliriz? Oyuncularımız da oynayan oynamayan, niçin oynamadı, niçin oynadı, oyuna girdi, ne yaptı? Onlar da görüntülerle birlikte kendilerine bakarak takımı hazırlayıp hafta sonu lig maçına çıkacağız.